Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Near Mining. Site daha üç gün önce açıldı arkadaşlar. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın buradan ilk öncelikle sign up'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada bizden bir kullanıcı adı, mail adresi, şifre, tekrar şifre yazmamızı istiyor. Ondan sonra da alttan sign up'a tıkladığımızda hesabımız oluşturulacaktır. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduğumuzda site bize yüz G H S'lik bir bonus verecektir. Ve biz bu bonusla Bitcoin kazanmaya başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bende şu an üç yüz on sekiz Satoshi bulunmakta. Alttan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yatırım paketleri bulunmakta. Burada Bitcoin yatırırsak günlük yüzde beş kazanacağız. Ondan sonra Dogecoin günde dört nokta yedi, Litecoin günlük dört nokta sekiz, B N B dört buçuk, Tron dört buçuk ve dolar yani Tether üzerinden yine de günlük dört buçuk kazançlar sağlayabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi minimum yatırım bin G H S yani on dolarlık bir miktara tekabül ediyor. Buraya bin G H S yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi benim günlük kazanacağım miktar bin yetmiş Satoshi olarak gözükmekte ve bu paket yaklaşık bir ay boyunca devam edecektir arkadaşlar. Bunu satın almak için alttan Purchase Now'a tıklayıp paketi satın alabilirsiniz ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çekim için bakın buradan Withdraw bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada minimum çekim limitleri mevcut. Burada Dogecoin yirmi beş, Litecoin sıfır sıfır beş, Tron'da da elli Tron'luk minimum çekim limitleri mevcut. Buraya çekmek istediğiniz miktarı yani coin yazıyoruz. Ondan sonra altta da cüzdan adresimizi ve buradan da Withdraw'a tıklayarak hesabımıza coinlerimizi çekebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, referans kısmına geldiğimizde şu anda benim referansım sıfır. Buradan copy link'e tıklayarak da referans adresimizi kopyalayıp arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz arkadaşlar ve referanslarımızın yaptığı yatırımlarda belirli bir miktarda komisyon elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, site çok güzel bir siteye benziyor ve daha yeni açılan bir sistem, ödemelerini de yapmakta olan bir site. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.